Araç sahipleri dikkat! Akaryakıta ÖTV zammı geldi. Türkiye İstatistik Kurumu milyonlarca vatandaşı yakından ilgilendiren Haziran ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre Haziran ayında enflasyon %1,37 artarken yıllık bazda %35,05 oldu. TÜİK verilerine göre Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarını kapsayan dönemde enflasyon %16,67 olarak gerçekleşirken bu oran özel tüketim vergisinde de artışa neden oldu. Özel tüketim vergisindeki artış nedeniyle akaryakıta zam geldi. Bugünden geçerli olacak şekilde benzine 2 lira 26 kuruş, motorine 2 lira 12 kuruş, otogaza ise 97 kuruş ÖTV zammı geldi. Isparta'da benzinin litre fiyatı 52 lira 92 kuruş, motorinin litre fiyatı 54 lira 25 kuruş ve otogazın litre fiyatı ise 26 lira 6 kuruştan satışa sunuluyor.